Merhaba sevgili fizyoterapistler. Benim adım Profesör Doktor Tahsin Beyzadeoğlu. Haliç Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölüm Başkanıyım. Kendim bir ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım ama fizyoterapistlerle yirmi yıllık meslek hayatım boyunca çok yakın çalışmış bir hekimim. Dolayısıyla burada da Haliç Üniversitesi'nde yıllardır fizyoterapi öğrencilerimize ders vererek onları iyi birer fizyoterapist olarak yetiştirmek için çalışıyorum. Her zaman öğrencilerime diyorum ki bu okulu okuyup bitirmek tek başına pek bir anlamı yok. Siz mutlaka yüksek lisans yapmalısınız. Muhakkak kendinizi geliştirmeli, sertifika, kurslar, programlara katılmalısınız. Ama bunun uç noktası işte Haliç Üniversitemize yeni açılmış olan doktora programımız. Doktora bir bilim dalının en üst noktasıdır arkadaşlar. O yüksek lisanstan çok daha farklıdır. Yapılan çalışmalar, tez çalışmaları, dersleri, artık size biz ders anlatmak değil, araştırma nasıl yapmalısınız, bilimi nasıl uygulamalısınız, neyi nerede nasıl izlemelisiniz, bunu anlatmak istiyoruz. Dolayısıyla yeni açılan programımıza büyük hevesle biz tüm fizyoterapistleri davet ediyoruz. Buradan çıktığınız zaman önünüzde çok büyük bir şans var. Çünkü biz ilk defa doktora programı açtık. Ve biliyor musunuz, ülkemizde tüm üniversiteler, yüzlerce üniversite var artık biliyorsunuz, en ihtiyaç duydukları fizyoterapist, akademisyen. İşte bunun da ilk adımlarından veya son adımı diyebileceğimiz doktora programıdır. Yani P H D almanızdır. Eğer bu doktora programını bitirirseniz ben umutla kendi bölümümüze alacağımız öğretim görevlilerini ve ilerinin öğretim üyelerini görmek aramızda istiyorum. O yüzden hepinizi bu programa davet ediyorum. Artık fizyoterapist olarak hala iş bulabiliyorsunuz ama ben söyleyeyim beş altı yıl içerisinde o da çok daha güç olacak. Ama en büyük iş kaynakları fizyoterapistler için şu anda üniversitelerde akademisyen olarak var. Eğer kendinizde araştırmacı, geliştirmeci özellikler görüyorsanız, iyi bir İngilizceniz varsa özellikle, tüm dünya literatürünü takip edecekseniz ben ve diğer arkadaşlarım, öğretim üyesi arkadaşlarım sizleri yönlendirmek için hazırız. Her türlü yayınlarımız için o kadar çok projelerimiz var ki gerek TÜBİTAK'tan, gerek Sanayi Bakanlığı, Santez'den, gerek kendi bünyemizde hastalarımızla yürüttüğümüz sizlere bunu, sizleri buna, bunlara katılmaya davet ediyorum. O yüzden bu yeni açılmış, taze ama gelişmeye çok açık olan ve sizin geleceğinizi tamamen başka bir yola sokacak olan doktora programımıza davet ediyorum. Lütfen programın özelliklerini inceleyiniz ve başvurunuz. Hepinize sevgilerimi sunuyorum.